Merhaba, ben Ayşe. 25 yaşındayım ve size anlatacağım hikaye hayatımda yaşadığım en utanç verici ve şok edici olay. Gerdek gecemde kaynanam yatak odamıza girdi ve "Sizi izlemem lazım" dedi. En mahrem anımızı gözetlemeye çalıştı. Bu o kadar travmatik bir deneyimdi ki, evliliğim neredeyse bitiyordu. Bu korkunç hikaye düğün günümün akşamında başladı. Kemal'le çok güzel bir düğün yapmıştık. Herkes çok mutluydu. Ama akşam saatlerinde kaynanam Hatice Hanım garip davranmaya başladı. Bu gece çok önemli diye tekrar söylüyordu. Düğün bittiğinde misafirler giderken kaynanam beni çevirdi. "Ayşe, bu gece dikkatli ol" dedi. "Neden?" diye sordum. "Çünkü gerdek gecesi kutsal bir gece. Her şey doğru olmalı." O zaman bu sözlerin anlamını tam kavrayamadım. Düğün yorgunluğundan sadece gerdek odamıza geçip dinlenmek istiyordum. Kemal'le sonunda yalnız kalacaktık. Çok heyecanlıydım. Arkadaşlar, sizin düğün geceniz nasıl geçti? Gerdek gecesi heyecanınızı yaşadınız mı? Hangi şehirden izliyorsunuz? Bu tür geleneksel baskılar sizin de başınıza geldi mi? Eğer bu hikayeler ilginizi çekiyorsa, abone olmayı unutmayın. Gerdek odasına geçtiğimizde her şey çok güzeldi. Güller, mumlar, romantik bir atmosfer. Kemal çok nazikti. "Sonunda evliyiz" dedi gülümseyerek. "Evet, çok mutluyum" dedim. Tam o romantik anımızda kapı çalındı. "Kim olabilir bu saatte?" dedi Kemal. "Bilmiyorum" dedim. Kapıya gittik, kaynanam ayaktaydı. "Anne, ne oldu?" dedi Kemal. "Bir şey unutmuştum" dedi kaynanam. "İçeri girebilir miyim?" Çok garip geldi ama tabii dedi Kemal. Kaynanam içeri girdi ve etrafı incelemeye başladı. "Çok güzel olmuş" dedi kaynanam. "Ama bir şey eksik." "Ne eksik anne?" dedi Kemal. "Bereket için beyaz çarşafın düzgün serilmesi lazım." Çarşafları düzeltmeye başladı. Çarşafları düzelttikten sonra kaynanam şaşırtıcı bir şey söyledi. "Bu gece çok önemli. Ben de burada olmalıyım." Şok oldum. "Ne demek burada olmalısın?" dedim. "Gerdek gecesi kontrol edilmeli" dedi kaynanam. "Eski geleneklerimizde böyledir. Analar gelin kızlarını izler." "Anne, bu ne demek?" dedi Kemal çok şaşırarak. "Gelenekte böyle" dedi kaynanam. "Ben de sizin bu kutsal gecenizi doğru yaşadığınızı görmem gerekiyor." Kalp atışlarım hızlandı. Bu ne demekti? "Hangi gelenek anne?" dedi Kemal. "Bu nasıl bir şey?" "Eskiden böyleydi" dedi kaynanam. "Ana, gelinin ilk gecesini kontrol ederdi. Ben de kontrol edeceğim."
Arkadaşlar, böyle bir durumla karşılaştınız mı hiç? Gerdek gecesi gelenekleri hakkında ne biliyorsunuz? Bu kadar müdahale normal mi? Hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Anne, sen ne diyorsun? Dedi Kemal. Biz gidiyoruz artık. Sen de git istirahat et. Hayır, dedi kaynanam kararlılıkla. Ben burada kalacağım. Sizi izleyeceğim. Nasıl izleyeceksin? Dedim şok içinde. Odada mı kalacaksın? Evet, dedi kaynanam. Doğru yapıp yapmadığınızı görmem lazım. Bu inanılmaz bir şeydi. Bu mümkün değil, dedim. Biz yeni evli çiftiz. Mahremiyetimiz var. Mahremiyet yok, dedi kaynanam. Bu gece gelenek gecesi. Ben ana olarak izlemek zorundayım. Kemal çok sinirlenmeye başladı. Anne, sen ne söylüyorsun? Biz karı kocayız. Sen gideceksin. Gitmeyeceğim, dedi kaynanam. Benim görevim bu. En şok edici kısmı kaynanamın şu sözleriydi. Ben köşede oturacağım. Sessizce izleyeceğim. Sadece doğru yapılıp yapılmadığını kontrol edeceğim. Neyi kontrol edeceksin? Dedim, nefesim kesilmişti. Her şeyi, dedi kaynanam. Geleneksel pozisyonlar, saygı çerçevesi, kutsal kurallar. Sen deli misin? Dedi Kemal. Bizim özel anımızı izleyemezsin. İzleyeceğim, dedi kaynanam. Bu benim hakkım. Ben senin annenim. Analık hakkı bu değil, dedim. Bu mahremiyet ihlali. Mahremiyet ihlali değil, gelenek, dedi kaynanam. Eskiden böyleydi. Arkadaşlar, böyle gelenekler duyduğunuz oldu mu? Kayınvalidenin bu kadar müdahale etme hakkı var mı? Siz olsanız ne yapardınız? Hangi şehirden izliyorsunuz? Bu durumda kimden yardım isterdiniz? Kaynanam daha da ileri gitti. Odanın köşesinde bir sandalye getirdi. İşte burada oturacağım, dedi. Hiç ses çıkarmayacağım. Sadece izleyeceğim. Bu hastalık, dedim. Sen bizim en özel anımızı izleyemezsin. İzleyeceğim, dedi kaynanam. Bu benim görevim. Sen bu aileye katıldın, kurallarımız var. Hangi kurallar? Dedi Kemal. Ben böyle bir kural duymadım. Çünkü erkekler bilmez, dedi kaynanam. Bu anajgelin arasında bir meseledir. Ben istemiyorum, dedim. Bu çok utanç verici. Utanacak bir şey yok, dedi kaynanam. Ben de gelin oldum, izlendim.
Sen de mi izlendin? Dedi Kemal şaşırarak. Evet dedi kaynanam. Kaynanam beni izledi. Doğru yapıp yapmadığımı kontrol etti. Bu normal bir şey değil, dedim. Bu travmatik. Travmatik değil, kutsal dedi kaynanam. Aile büyükleri kontrol eder. Ben kabul etmiyorum, dedim. Hemen bu odadan çık. Çıkmayacağım dedi kaynanam. Bu gece burada kalacağım. Kemal ve ben çok şaşkındık. Bu durumla nasıl başa çıkacaktık? Gerdek gecemiz mahvolmuştu. Kaynanam gerçekten orada kalacak mıydı? Arkadaşlar, böyle bir durumda ne yapılır? Polise mi gidilir? Aileden yardım mı istenir? Bu durumda evlilik nasıl devam eder? Hangi şehirden izliyorsunuz? Sizin fikriniz nedir? Kaynanam ciddi ciddi sandalyede oturdu. Başlayabilirsiniz dedi. Ben buradayım, izliyorum. Bu kadar utanç verici bir şey yaşamamıştım. Anne, sen gideceksin, dedi Kemal sert bir şekilde. Ben oğlunu istiyorum dedi kaynanam. Ama doğru şekilde. Doğru şekil ne demek? Dedim. Geleneksel pozisyonlar, saygılı davranış, kutsal kurallar dedi kaynanam. Bu sözleri duyunca çıldıracaktım. Biz nasıl rahat olacağız senin yanında? Dedim. Rahat olmanız gerekmiyor dedi kaynanam. Bu kutsal bir görev. Rahat olmak değil. En absürt kısmı kaynanamın şu tavsiyeleriydi. Çok hızlı olmayın. Saygılı olun. Dua edin. Ben de dua edeceğim. Sen dua mı edeceksin? Dedi Kemal inanamayarak. Evet dedi kaynanam. Bereket için dua edeceğim. Çocuk sahibi olmanız için. Bu delilik, dedim. Sen dua ederken biz mi? Evet dedi kaynanam. Böyle daha kutsal olur. Bu artık dayanılmaz bir hal almıştı. Gerdek gecemizi kaynanamın yanında mı yaşayacaktık? Bu nasıl bir gelenekti? Arkadaşlar, bu kadar ileri giden gelenekler var mı gerçekten? Dini açıdan bu nasıl yorumlanır? Bu durumda siz ne yapardınız? Hangi şehirden izliyorsunuz? Kemal sonunda sert kararı aldı. Anne, ya hemen çıkıyorsun ya da ben Ayşe'yi alıp gidiyorum. Nereye gideceksin? Dedi kaynanam. Otele gideceğim, dedi Kemal. Bu gece burada kalmayacağım. Otele gidemezsin dedi kaynanam. Gerdek gecesi evde olmalı. O zaman sen çık, dedi Kemal. Bu benim evim de dedi kaynanam. Ben de burada yaşıyorum. Gerçekten de aynı evde yaşıyorduk. Başka odaya git, dedim. Bu gece burada kalamazsın. Burada kalacağım dedi kaynanam inatla. O gece korkunç bir güç mücadelesi yaşandı. Kaynanam sandalyede oturuyordu. Biz de diğer yanda duruyorduk. Kimse geri adım atmıyordu. Başlayın artık dedi kaynanam. Gece geçiyor.
Senin yanında başlamayacağım, dedi Kemal. O zaman sabah bekleyeceğim dedi kaynanam. Sabaha kadar mı bekleyeceksin? Dedim. Evet dedi kaynanam. Gerekirse 3 gün beklerim. Ama izleyeceğim. Bu artık resmen rehine alma durumuydu. Gerdek gecemizi mahvetmişti. Ne yapacaktık? Arkadaşlar, böyle inatçı kayınvalidelerle nasıl başa çıkılır? Bu durumda kim haklı? Gelenekler bu kadar önemli mi? Hangi şehirden izliyorsunuz? Gece yarısı saat 2'de ailemizi aradım. Baba, kaynanam gerdek gecemizi izlemek istiyor. Ne yapacağım? Babam şok oldu. Ne? Dedi babam. Bu nasıl bir şey? Gelenek diyor dedim. Böyle bir gelenek yok, dedi babam. Bu hastalık. Hemen geliyorum dedi babam. Bu işin sonu yok. 20 dakika sonra babam evdeydi. Kaynanamla yüzleşti. Hatice Hanım, siz ne yapıyorsunuz? Dedi babam. Gelenek dedi kaynanam. Böyle bir gelenek yok, dedi babam. Babam ve kaynanam arasında büyük tartışma çıktı. Bu mahremiyet ihlali, dedi babam. Bu gelenek, dedi kaynanam. Hangi gelenek? Dedi babam. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Bizim köyde böyleydi dedi kaynanam. Köy geleneği şehirde uygulanmaz, dedi babam. Her yerde aynı, dedi kaynanam inatla. Sen hemen bu odadan çıkıyorsun, dedi babam. Çıkmayacağım, dedi kaynanam. Arkadaşlar, böyle durumlarla ailelerin çatışması normal mi? Köy gelenekleri şehirde uygulanmalı mı? Bu durumda kim haklı? Hangi şehirden izliyorsunuz? Sabaha kadar büyük kavga oldu. Kaynanam odadan çıkmadı. Biz de gerdek gecemizi yaşayamadık. Sabah olduğunda herkes yorgundu. Bu böyle olmaz dedi Kemal. Anne, artık sınırları aştın. Sınır aşmadım, görevimi yaptım dedi kaynanam. Bu akşam da aynı şeyi yapacak mısın? Dedim. Evet dedi kaynanam. Ta ki doğru şekilde olana kadar. Bu delilik, dedi Kemal. Ben psikiyatriste götüreceğim seni. Ben normal miyim dedi kaynanam. İkinci gecede aynı şey oldu. Kaynanam yine odaya geldi. Yine sandalyede oturdu. Bu kez daha kararlıydı. Bu gece kesinlikle izleyeceğim dedi. Artık sabırım tükendi. Bizim de sabırımız tükendi, dedim. O zaman başlayın dedi kaynanam. Ben buradayım. Bu durumda nasıl bir şey yapabilirdik? Kemal çok sinirli oldu. Anne, ya çıkıyorsun ya da ben bu evden gidiyorum.
Git dedi kaynanam. Ama gerdek gecesi burası. Arkadaşlar, eşiniz böyle bir durumda evi terk etse destekler miydiniz? Bu durumda çiftlerin ayrı yaşaması gerekir mi? Hangi şehirden izliyorsunuz? Üçüncü gün köydeki büyüklerimizi aradık. Bu gelenek var mı? Diye sorduk. Yok dediler. Böyle bir şey hiç duymadık. Hatice abla yalan söylüyor dediler. Bu onun uydurması. Kaynanam yakalandığında çok utandı. Neden yalan söyledin? Dedi Kemal. Ben kontrol etmek istedim dedi kaynanam. Doğru yapıp yapmadığınızı. Bu senin hakkın değil, dedim. Artık sınırlarını öğreneceksin. Kaynanam sonunda pes etti. Sonunda kaynanam özür diledi. Üzgünüm, yanlış yapmışım dedi. Ama ben de merak ediyordum. Merak etmek hakkın değil, dedi Kemal. Artık böyle şeyler yapmayacaksın dedim. Anladım dedi kaynanam. Bir daha karışmayacağım. Gerdek gecemizi 4 gün sonra yaşayabildik. Ama o travma hala etkisini sürdürüyor. Kaynanamla aramız düzeldi ama güven sarsıldı. Bu deneyim bana öğretti ki, evlilikte sınırlar çok önemli. Aile büyükleri her şeye karışamaz. Mahremiyet kutsal ve dokunulmazdır. Arkadaşlar, bu hikayem buraya kadar. Umarım sizin başınıza böyle şeyler gelmez. Ama gelirse de güçlü durun. Haklarınızı koruyun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.